Sevgili İzmir'e dair televizyon izleyicilerimiz, tekrar hoş geldiniz. Bu cinsel yolla bulaşan hastalıklar konusu daha önce de söylediğim gibi çok geniş bir konu. Biz kabaca bir üzerinden geçtik. Şimdi biraz daha ayrıntılara gireceğiz bu programda. Tekrar Doktor Oya Hanım'la birlikteyiz.
Hı.
Oya'cığım şöyle şüpheli durumlarda, şimdi hani diyoruz ya kişiler belirtileri gördü.
Hı hı. Belirtileri gördük.
Hangi polikliniklere gitsinler acaba?
Hı hı. Şimdi bu belirtileri öğrendiler, fark ettiler ya da şüpheli bir ilişkileri var, işleri rahat etmiyor, ne yapacaklar?
Hı hı.
Bir kere ulaşabilecekleri en yakın, randevu alabilecekleri en hızlı yere gitmelerini öneriyoruz. İlk mesela basamak aile hekimleri olabilir.
Evet. Aile hekimleri.
Aile hekimleri yardımcı olabilirler bu konuda.
Hı hı.
Ama aile hekimlerinin de imkanı olmayan şartlar var. Öyle olursa enfeksiyon hastalıkları poliklinikleri var, devlet hastanelerinin dermatoloji poliklinikleri var.
Hı hı. Kadın doğum, üroloji.
Kadın doğum veya üroloji poliklinikleri var. Evet, bunlara başvurup şikayetlerini ve bu şüphelendikleri cinsel ilişkinin zamanını belirterek hekimden destek isteyebilirler.
Hı. Destek istediler. Yani hekim nasıl tanı koyacak?
Hekimler ne yapacak? İlk önce bir kan tahlilleri yapılabilir.
Hı hı.
Kanda belli bu hastalıkların belli şeylerini tarayabiliyoruz. Virüs, antijen, antikorlarını tarayabiliyoruz.
Hı
İdrar dedik. İdrar şikayetleri olursa idrar tahlilleri, idrar kültürleri olabilir.
hı.
Burada enfeksiyöz bir şey var mı onu görebiliriz. Onun dışında üretral akıntı, vajinal akıntı demiştik.
Hı hı. Vajinal
Onlarda akıntı kültürleri yapılabilir. Onunla tanı konabilir. Bunun dışında bunları yapma imkanları yok. Hekime gittiler.
Hı hı.
Hızlıca tedavi olmak istiyorlar. Eğer şikayetleri bir genital ülserse ya da işte akıntıysa ona göre tedavi verebilir hekim.
Hı hı.
Hiç olmazsa olayın ilerlemesini engellerler.
İlerlemesi. Hı.
Evet, böyle kaldırabilirler. Bir de eğer bir tanı aldılarsa, bu hastalıkların herhangi birisinin tanısını aldılar.
Tanısını aldılar.
Muhakkak diğer hastalıklara karşı da taramaları gerekiyor kendilerine.
Görülme sıklığı daha fazla oluyor.
Çok daha artıyor. Evet. Mesela klamidya ile gonorenin birlikte olma ihtimali %50 kadar.
Klamidya biraz tabii yabancı gelebiliyor ama
Bir bakteri. Hı, evet. Bir bakterinin ismi diyelim.
bir bakterinin ismi.
Evet. Evet.
Eğer
Ama o da mesela anneden bebeğe geçince bebekte göz enfeksiyonları yapabiliyor.
ya evet.
Bu bel soğukluğu dediğimiz, o da aynı.
Hı hı.
Bebekten anneye geçip doğum sırasında o da çok ciddi enfeksiyonlar yapabiliyor gözde.
Yapabiliyor.
Yani hepsi tek başına tek tek ele aldığımızda hepsinin Komplikasyonları var.
Evet. Çok. Yani o zaman biz hani tanı kondu, hasta bundan sonra ne yapabilir bunu söyleyebiliriz. Yani diğerlerine karşı da mutlaka tetkikleri yaptırmalı.
Evet. Evet, aynen, aynen. Zaten hekimi bunu ona uyarır.
Peki uyarır.
Ama hasta da bunun bilincinde olmalı. Hani ben bunu zaten alıyorum, niye onları yapıyorsunuz dememeli.
Olmalı.
Çünkü hepsine riskini artıyor.
Evet. Peki başka neler yapmalı?
Onu hepimiz bilmek lazım. Şimdi tanı aldınız. Tanı aldıktan sonra muhakkak doktorunuzun önerdiği tedaviyi almalısınız.
Hı hı.
En kısa zamanda.
Evet. Hı hı.
İlaçlarınızı doktorun verdiği şekilde, doktorun önerdiği sürede, doktorun önerdiği zamanda muhakkak kullanmaları gerekiyor.
Hı hı.
Bunu cinsel partneriyle paylaşması gerekiyor.
Evet, saklamaması lazım.
Eş ya da sevgili. Evet, evet. Ve o partnerin de kesinlikle bu tedavinin aynısını alması gerekiyor.
Yani çok önemli.
İkisinin tedavisi eş zamanlı olması gerekiyor ve bu sürede ilişkiye girmemeleri gerekiyor.
Hı.
Çünkü birisi aldı, tekrar ilişkiye girdi, öbürsü tedavisi bitmedi. Tekrar birbirlerine bulaş devam ediyor. Bu tedavinin başarılı olup olmadığını doktorundan teyit etmeleri gerekiyor.
Hı hı.
Doktor evet, şikayetleriniz gerilemiş, bu hastalığı çözdük diye bilgi verebilir onlara. Ya da diyebilir ki biz sizi bir ay sonra ya da 6 ay sonra tekrar göreceğiz gibi kontrol zamanlarını belirtebilir doktorlarımız.
Evet. Burada şöyle bir mesaj verelim mi özellikle gençlere? Yani gençler biliyorsunuz hani daha çok bu işleri hani gizli kapaklı falan aileden saklayarak yapıyorlar.
Evet. Evet, evet.
Mutlaka ve mutlaka bunun üzerinde dursunlar. 18 yaş altıysa mutlaka ebeveynleriyle paylaşsınlar.
Paylaşsınlar.
Ama hani 18 yaş üstüyse de kendi bu söylediklerini uygulasın.
Evet. Yani arkadaşlarından duyduğu bir ilacı alıp kullanmasın. Yani antibiyotiklere tamam böyle ulaşamıyorlar artık ama belki de yine ulaşabilirler bir şekilde.
Evet, evet. Tabii, tabii.
Çünkü çok daha kendilerine zarar verirler.
Peki bunları olmasın diye, yani bunlar gerçekleşmesin diye korunma en önemli şey.
Evet, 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 evet.
Neler yapabiliriz?
Yani benim bu konuyu tekrar araştırdığımda en çok gördüğüm eksiklik herhalde eğitim.
Eğitim.
Eğitim. Yani gençlikten itibaren, belki çocuklukta belli bir dönemden itibaren yavaş yavaş bu cinsel sağlık eğitimlerini tüm bireylere verilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Eğitim. Kesinlikle. Okullara girmeli, yani yaş dönemlerine göre okullara girmeli.
Evet. Evet, her şeye aşina olmalılar. Yani nerede bende hastalık bulgusu var ya da belki normal bir şey olacak, basit bir enfeksiyon olacak ama bunu çok korkabilir kişi.
Kesinlikle. Hı hı, hı. Evet.
Çünkü bilmiyor hiçbir şeyi. O yüzden bu eğitimler çok önemli diye düşünüyorum. Elimizde en büyük bir silah var, aşı. Hepatit B aşısı yeni doğanın doğduğu günden itibaren başlanıyor.
Yapılır.
Bu çok güzel. Yaklaşık 98 yılından beri ülkemizde böyle. Ve böylece bayağı taşıyıcı oranını düşürdük. O aşı olmazsa ne olur? Eğer anne taşıyıcıysa bebek doğum sırasında Hepatit B'yi alır ve olay kronikleşir.
Alır. Evet.
Hani hepatit B'de biliyorsunuz işte karaciğer sirozu, karaciğer kanserinin riski çok ciddi arttırıyor.
Evet. Evet.
Yaşam kalitesini düşürüyor. İşte bir sürü ilaç kullanmak zorunda kalabiliyorlar.
Onun dışında hepatit, şimdi hepatit aşısını artık belki herkes oluyor, işte askerde oluyor, işte öğrencilikte oluyorlar bir şekilde atlandıysa. Maalesef HPV aşısını daha sisteme oturtamadık.
Ya evet. <chuckles> O biraz
HPV aşısını ücretli oluyor şu an herkes.
oldukça da yüksek fiyattı.
Evet, ciddi bir maliyet var.
Evet.
Ama ileriki yaşamı için çok kıymetli bir şey. Özellikle çocukluk yaşta yapılan aşıların bağışıklığı daha çok kuvvetli olduğu söyleniyor. Daha erken yaşta yapılan aşıların. Yaklaşık 45 yaşına kadar olabilirsiniz deniyor.
Hı.
Neden önemli? Çünkü human papilloma virüs kansere neden oluyor. Yani her tipi değil ama belli tipleri kansere neden oluyor. Ve bundan korunmamız lazım.
Evet, yani mutlaka bir de
Tüm dünyada yaygın yani bu aşılama.
devlet politikası içinde yani bir hepatit B aşısı gibi olmalı.
Kesinlikle, kesinlikle. İnşallah, inşallah çok yakın zamanda bunu görürüz.
İnşallah, inşallah.
Hani kondom dedik ama kondomu ilk dediğimiz gibi ilişkinin en başından itibaren doğru şekilde kullanılması gerekiyor.
<chuckles> Evet, evet.
Yine kullanma şekilleri altında belli eğitimlerin, belli görsel ya da işte video şeklinde halka anlatılması gerekiyor, gösterilmesi gerekiyor.
Gösterilmesi lazım.
Cinsel aktifseniz, korunduysanız dahi yılda bir kere ürolojik veya jinekolojik muayenenizin yapılması, kadınların simir, HPV için pap smear vesaire bakılması gerekiyor.
Hı hı. Evet. Evet.
Tabii burada en garanti şey mümkünse tek eşlilik. <laughs> Evet, güvenli cinsel ilişki.
<chuckles> Evet.
Yine belki çok şey olmayacak ama kadınların adet döneminde ilişkiye girilmemesini öneriyoruz. Çünkü zaten kan da risk.
Enfeksiyon açısından risk.
Evet, açısından çok açık.
Şimdi tabii yani bunları genel anlamda gene konuşuyoruz ama halk arasında bilinen de bir sürü bilgi var.
Evet, evet.
Biz ve doğru olarak biliyorlar bunları. Peki biz bu cinsel yolla bulaşan hastalıklarla ilgili halkın, kişilerin kendilerinin bildiği, doğru bildikleri yanlışlar neler?
Evet.
Onları sen bize söyler misin?
Hı hı. Evet, evet, evet. Biz Türk halkı olarak herhalde biraz cesuruz.
Biraz fazla cesuruz.
Bize bir şey olmaz diyen grubuz.
Aynen.
Bir kereden bir şey olmaz diyoruz ama öyle olmuyor.
Olmaz.
Hani bizim meslek hayatımızda da sen de ben de çok görmüşüzdür.
Hı. Evet, evet.
Yani çok samimiyetle ifade eden insanlar var. Çok da inanıyorum ben o hastalarıma.
Hı.
Gerçekten bir gecelik bir çılgınlıkları ömürlerini, tüm hayatlarını etkileyebiliyor. O yüzden yani korunmasız cinsel ilişkiyi hiçbir şekilde onaylamıyoruz.
Hı.
Bir kere hastalığa yakalandım, ah tamam atlattım, bitti gitti. Ama bizde bu hastalıklarda bağışıklık yok.
Ya, tekrar alabiliyor tabii.
Tekrar tekrar kapabilirsiniz. Yani bel soğukluğu oldunuz. Tekrar korunmadınız, bir sene sonra tekrar olabilirsiniz, bir sene sonra tekrar olabilirsiniz.
Ya.
Ya da o sırada diğer partnerlerinize taşıyabilirsiniz. Evet, evet.
Bulaştırabilirsiniz.
Şimdi damgalanabiliyor insanlar.
Hı hı.
İşte Bu hastalık cinsel yolla bulaşıyor. Sen ne yaptın? Sen nasıl bir hayat sürüyorsun şeklinde.
Evet, gerçi biraz sonra sosyal hayatında onu bahsedeceğiz herhalde.
Kişi en çok işte belki hekime, evet hekime başvurmaktan kaçınmaları bu nedenle.
Hı hı.
Bazen sağlık çalışanları da böyle herhangi bir soruyla onları incitebiliyor.
Ha,
Yani olabiliyor. Ya bilmeden ya da yoğunluktan.
bilmeden, yoğunluktan.
Evet, evet.
Evet.
O yüzden cinsel yolla bulaşan hastalıklar sadece tabii ki cinsel yolla değil, kan yoluyla da bu hastalıklar geçebiliyor.
Biraz hassas davranmak.
Dediğimiz gibi işte ortak enjektör kullanımı, ortak iyi steril edilmemiş işte manikür pedikür aletleri olabilir. Onun dışında dövme yaptırıyor gençler.
Ya evet, piercing.
Dövmedeki kullanılan iğneler, işte piercingdeki kullanılan malzeme hep tek kullanımlık olmalı.
Evet.
Buna çok çok dikkat etmeliler. Tabii ki işte özgür yaşam, işte gençlik çok güzel. Ama bunun bedelini de bütün hayatı boyunca yaşamamaları gerekiyor.
Doğru, doğru.
Birçok insan da diyor ki kondom kullanımı cinsel yolla bulaşan hastalıkları önlemez. Öyle bir diyen grupta var. Yani işte onu söyleyeceğim.
Yani %100 değil. He, yani ama
Evet, %100 tabii ki şey yapmıyor. Ama mesela HIV'den, işte bu bakteriyel enfeksiyonlardan koruyor.
koruyor.
Neden korumuyor? Mesela uçuk vardır, sifiliz vardır.
Evet. Evet.
O farklı bölgededir. Kondomu kullanmadığı, örtmediği farklı bölgededir.
Hı hı.
Tabii ki onu ten tene temas, yakın temas dediğimiz olayda illaki karşı tarafa geçebiliyor.
Evet.
Ama hiç kullanmamak, yani bu da çok anlamlı değil.
Kesinlikle. Tabii yani kullanım şekli de önemli. Gene tekrarlayalım.
Evet, evet, evet.
İlişkinin en başında.
En başından itibaren. Onun dışında bende hiçbir bulgu yok. Ben bu işi yapıyorum ama ben çok sağlıklıyım diyebiliyor insanlar.
<laughs> Diyebilirim.
Dediğimiz gibi %70 oranlarına kadar asemptomatik dediğimiz belirtisiz seyredebiliyor. Ve şey diyorlar, o da çok hastalarımdan duyduğum ses. Doktorum çok sağlıklıydı karşı taraf diyor. Yani görüntüyle ya da ilgisi yok.
İlgisi yok.
Evet, bunun tetkiklerle yapılması gerekiyor. Mesela HIV pozitifliği bile bir 10-12 yıl sonra o immün yetmezlik başlıyor. O dönemde kişi HIV pozitif oluyor ve gayet sağlıklı oluyor ama çevresindeki bütün partnerlerine bunu geçirebiliyor.
Hı hı. Bu hastalıkların biraz önce kısaca aralarda söyledim.
Hı hı. Hı hı.
Yani ailedeki sosyal yansımaları neler oluyor?
Şimdi
Yani o da bir ayrı konu aslında ama.
evet. Şimdi bunlar mesela evliyse kadın ya da adam gitmek istemiyor hekime.
Evet.
Çünkü eşi öğrenecek.
Evet.
Tedavi geç kalıyor ve ona geçirmeye devam ediyor bu arada.
Hı hı. Evet.
Dediğiniz gibi belirtisiz seyrettiği için eş de farkında değil.
Değil.
Çünkü böyle bir olayı bilmiyor.
Normal. Cinsel yaşantıları devam ediyor.
Aynen. Onun dışında kadında üreme sağlığında, iki tarafta da üreme sağlığını çok ciddi etkileyebiliyor.
Hı.
Mesela belki o dönemlerde çocuk istemiyorlar ama birkaç sene sonra çocuk isteyecekler.
Yeah.
Ama bu sefer hamile kalamıyor kişi ya da erkek ya da kadın kaynaklı. Ya da kişi hamile kaldı ama kendisi tek eşli. Yani kendisi çok rahat ama eşinin tek eşliliği olmadığından dolayı belki işte herhangi bir virüs taşıyor.
Hı.
O doğum sırasında, gebelikte, doğum sırasında, doğumdan sonra bebeğe geçiyor ve çok ciddi etkiler yapabiliyor.
Hı hı. Evet.
Ve bunu aile içindeki yansımaları çok ciddi şeyler doğurabiliyor.
Ciddi, ciddi. Şöyle kısaca AIDS'le ilgili gerçekleri bir de senden rica edeyim son olarak.
Hı hı, hı hı, hı hı. Evet, evet. Şimdi kişi korumasız bir ilişki yaşadı. Karşı taraf HIV pozitif. Ne zaman belirti görebiliriz? 2-6 haftaya kadar kişi de normal soğuk algınlığı gibi, lenf bezleri şişmesi gibi, işte halsizlik, bazen ishal gibi böyle çok hani ayakta geçirebileceği diyelim.
Hı hı.
Öyle bir şikayetleri olabiliyor. Ve bu kendiliğinden sonlanıyor. Herhangi bir tedavi almazsa da.
Hı hı. Hı.
Sonra bu akut dönem, yani erken dönem, daha sonra sessiz bir dönem oluyor. Ne kadar?
Hı.
10-12 yıl kadar bir dönem.
O bayağı uzun.
Ondan sonra kişide çökme dönemi başlıyor. İmmün yetmezlik dediğimiz böyle artık bağışıklık sistemi çöküyor.
Hı.
Bütün hastalıklar, çok basit geçen hastalıklar bile çok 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 ağır geçiyor.
Hı.
Ve genelde bu dönemde kaybediyoruz kişileri. Buradaki bulaş yollarında da her zaman hani hep böyle bir şey var. HIV böyle geçer mi geçmez mi vesaire gibi. Şimdi oral yolla geçer mi, öpüşmeyle geçer mi geçmez mi tartışması her yerde var. Şimdi tabii ki basit bir öpücükle geçmeyebilir ama eğer kişi de dudağında çatlak varsa, ağzında bir aft varsa, uçuk varsa ya da ne bileyim diş etlerinde bir sorun varsa, kanaması varsa, doku bütünlüğü bozulduysa, eğer karşı taraftaki viremi seviyesi, yani virüsün kandaki seviyesi yüksekse kişi öpüşmeyle bile alabilir.
Doku bütünlüğü bozulsa. Yüksek. Hı hı.
Ya bu çok çok yüksek bir ihtimal değil, düşük bir ihtimal ama risk var.
Ama var.
Onun dışında normal kadın erkek ilişkisindeki vajinal yolda bulaşabiliyor.
Hı hı.
Onun dışında erkek erkeğe ilişkide ya da kadın erkek ilişkisindeki anal yola bulaşma riski çok daha fazla.
Hı.
Çünkü onda da anüsteki kılcal damarların işte sayısından ve anatomik yapısından dolayı HIV geçme riski çok daha fazla.
Burada ben bir şey eklemek istiyorum.
Hı hı.
Hani aile planlaması yönünden ve de cinsel yolla bulaşan hastalıkların konusunu girdiği için.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu anal yolla ilişkilerde çift kondom kullanımı önerilirdi eskiden ama.
Eskiden. Yine onda da değişik şeyler var ama dediğim gibi belki öyle bile kullanılsa tabii ki kısmen işte yırtılmasını engelliyordur belki.
Var mı? Biraz daha. Yani evet, evet.
Belki kısmen şey yapabiliyordur. Riski fazla maalesef.
Riski fazla.
Ama şimdi şöyle bir şey var. Bunu daha sonra tekrar bahsedeceğiz. Kişi HIV pozitif oldu. Tedavi başlandı.
Hı hı.
Tedavi başlandıktan sonra tedavisini düzgün devam ettiriyorsa, düzenli kontrollere giriyorsa bu virüsün seviyesini en minimuma indiriyorlar. Hatta baskılıyorlar.
Hı hı. Güzel.
Kişi sağlıklı ve virüs saçmayarak hayatına devam edebiliyor.
Ha, çok iyi bir şey bu.
Evet. O çok güzel bir şey.
Güzel bir cümleyle bitirmiş olalım bari.
Evet, evet. Yani o çok çarpıcı.
Evet.
Mesela anneden bebeğe geçişte biz kadın doğumda en çok onlarla savaşıyorduk.
Evet. Hı hı.
Gebe HIV pozitif yakalarsak belli bir dönemde gebenin alabileceği virüs, bu antiviral tedavileri veriyorduk.
Hı hı.
Yani vermek istiyorduk diyeyim.
Evet.
Evet, daha çok üniversitelere sevk ediyorduk çünkü onları. Bebek doğar doğmaz yine bu tedavilerden alıyor. Anne alıyor, bebek alıyor ve bebekler HIV pozitif olmadan hayatlarına devam ediyordu. Bu çok güzel bir şey.
Çok güzel. Güzel. Erken tedavinin önemi burada, değil mi?
Gebelerde evet, erken ve farkındalığın önemi belki.
Farkındalığın önemi.
Evet.
Ama
Şimdi şöyle diyelim, deri temasıyla eğer kanla bulaşı yoksa hiçbir şekilde, tükrükle, terle, tokalaşmayla, işte HIV'li birisinin tabağından yemek yemekle, onun kıyafetini giymekle, onunla aynı havuza girmekle, onunla aynı tuvaleti kullanmakla, aynı evi paylaşmakla siz bir riske girmiyorsunuz.
Hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Onda bir problem yok.
Girmiyorsunuz.
HIV virüs olarak hepatit B ve C'den daha dayanıksız bir virüs.
Hı.
O da bizim bir şansımız.
Evet.
Evet.
<chuckles>
Mesela bunda hepatit B biraz daha dirençlidir.
Hı hı.
Virüs yükü daha fazladır. Ama HIV'de öyle değil. Bu son, dediğim gibi Türkiye'deki sayılar bir buzdağının altında gibi görüyorum ben bu toplumdaki sayıları. Dünya Sağlık Örgütü'nün verilerine bakarsak, şimdi 2023 yılı başındaki verilere baktım.
Hı hı.
Dünyada 39 milyon kişi HIV pozitif. 39 milyon. Yani bir ülke, büyük bir ülke yani.
Taşıyor yani. Evet. Çok.
Bunlardan 1,5 milyonu çocuk, 14 yaş altı.
Ya.
Yani anneden çocuğa geçmiş. Onun dışında 2001 yıl içinde 1,3 milyon yeni vaka ve düşünün bunlar hep pandemi dönemleri yani.
Hı hı.
Hani son dönemleri.
Yani.
Güya herkes çok dikkatli oldu, çok daha eğitimli oldu vesaire.
Oldu. Evden çıkmadığı dönemler.
Evet, evet.
Evet.
Ve 2022'de 630 bin kişi HIV'e bağlı nedenlerden kaybedilmiş. Dünya artık virüsler yönetiyor mu diyeceğiz bu Covid'den sonra? Belki öyle diyeceğiz.
Evet, evet. Öyle.
Virüsler ya da enfeksiyonlar Çünkü insanların hayatlarını çok ciddi etkiliyor.
Enfeksiyon.
Onun için işte dediğim gibi farkındalık yaratmak lazım. Önlem almak lazım.
Biz bu HIV konusunu, AIDS konusunu mutlaka ayrı bir program olarak yapalım ama senden rica edeceğim.
Hı hı. İnşallah, inşallah, İnşallah.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bugün bize katıldın, bu güzel bilgileri verdin ve cinsel yolla bulaşan hastalıklarla ilgili bir farkındalık kesinlikle yarattığını düşünüyorum.
İnşallah, İnşallah.
Evet sevgili İzmir'e Dair izleyicilerimiz, bugün gerçekten çok önemli bir konu üzerinde konuştuk. Umarım sizler de bir şeyler almışsınızdır bu konuşulanlardan, ama biz dediğim gibi tekrar HIV'le ilgili, AIDS'le ilgili bir ayrı program yapacağız. Tekrar Oya Hanım'ı davet edeceğiz buraya.
Teşekkür ederim.
İyi günler, Allah'a ısmarladık.
İyi günler.